Ben hep derim Türk doktorlarına güvenmek lazım diye. Geçmiş olsun. Ya da bilmiyorum yani. Yoksa beni sorgulama heyecanım seni ayağa kaldırdı. Maskem düştü. Ne diyeceksen de.
Ben evimde, iş yerinde bana hep amirlik taslamaya çalışan narsist bir adamla evliydim. Onun için kadınlığım, hatta anneliğim, polisliğim hep eksikti. Beni hep bir aptal olduğuma inandırmaya çalıştı. Karşı koydum, kavga ettim. En sonunda da boşadım. Ama az önce o yine beni aptal yerine koyarken bu defa hiçbir şey yapamadım. Neden biliyor musun? Çünkü sen onu haklı çıkardın.
Bence aptal olan o. Elindekinin kıymetini bilememiş.
Sen şimdi böyle süslü püslü laflar edersin, işi vicdan azabına bağlarsın falan. Ama ben yemeyeyim değil mi bunları? Yemeyeyim yani, aptallıkta zirve olur çünkü. Niye yanaştın bana? Hı? İyilik yaparım. Arada bir bağ kurarım. Yakalanınca da şikayetçi olmaz. Böyle mi düşündün?
Evet, öyle düşündüm. Gerçekten tam buydu. Şimdi hemen git benden şikayetçi ol, cezam neyse çekeyim.
Uzun zaman sonra ilk defa belki dedim. Ama peki annenle ilgili anlattığın hikaye, o da yalandı değil mi?
Çok güzel hikaye uydururum.
Peki. Şikayetçi olmayacağım. Birazdan serbestsin. Kamu davası için bir şey yapamam.
Bir saniye, bir saniye. Ne demek şikayetçi olmayacağım ya? Ayşe! Ne demek şikayetçi olmayacağım ya? Söylesene bir.
Olmayacağım işte. Sana mı soracağım?
Tabii velayete bakan hakime durumu anlatmak zor olacak. Polis annenin aşk skandalı.
Fuat, saçma sapan konuşma.
Bence senin problemin benim gibi güçlü erkeklerle. İçerideki zayıf, dişine göre diye şikayetçi olmuyorsun değil mi sen?
Ya bu zayıf dediğin adam seni dövmedi mi? Hı? Hani sen erkeksin ya, gidip şikayetçi olsana. Ben de senin şahidin olurum, yardımcı olurum sana. Fuat amiri evire çevire dövdü diye her yerde anlatırım. Olur mu?